Ben hep okuyarak büyüdüm ve bunun gerçekten hayatımda büyük faydasını gördüm. Çocuklarımız da benim gibi kitap okumanın bir hobi ve hayatlarında bir tutku olduğunu aslında bilmeliler. Kitapla hiç gitmedikleri yerlere gidebilir, hiç yapamayacakları şeyleri kitaplar sayesinde yapabilirler. Birkaç cümlede ailelerimize söylemek isterim. Lütfen çocuklarıyla kitap alışverişine çıksınlar. Bütçelerine uygun kitabevi ziyaret etsinler. Beltaş Kitap Kafe gibi kitapların olduğu yerlerde çocuklarıyla daha çok vakit geçirsinler. Burada ilk hissettiğim kitap kokusu oldu ki bu bir kitap sever için gerçekten çok önemli. Beltaş Kitap Kafe gibi yerlerin tüm belediyelerce örnek alınmasını ve çoğalmasını diliyorum.